Dostlar herkese selam. Burada gördüğünüz ürünleri size biraz anlatmaya çalışacağım. Baltaş'la yaptığımız, daha önce de anons ettiğim gibi Baltaş'la yaptığımız sponsorluk anlaşması çerçevesinde Baltaş'ın yaptığı ürünleri sağ olsun bana göndermişler. Bunlar tabii ki ineklere takılan küpeler, kulağa takılan küpeler, rengarenk. Bunun çok büyük önemi var. Ne önemi var? Bunlar kayıt sistemini sağlıyor. Yani devletin taktığı küpeler dışında siz yavrular doğduğu zamandan itibaren bu tip küpeleri kullanarak işte orta boy var ve küçük baş, yani koyun keçi için olan küpeler var. Bunlar çiftlikler isimlerini buraya yazdırabiliyorlar. Yani her çiftliğin kendi çiftlik küpesi olabiliyor. Bunu yıllar evvel başlatmıştım. Benim başlattığım bir projeydi. Çünkü hangi çiftlikten geldiğinin kesin olarak belirli olması lazım. Bununla ilgili elimizde klip var. Klipler değişiyor. Plastikler için bu kullanılıyor. Metaller için bu sarı kullanılıyor. Ve buraya geçip bu şekilde küpelere takılıyor. Bununla ilgili bir küpenin kulağa nasıl takıldığını, piercing diyoruz biliyorsunuz. İnsanlara da piercing yapıyorlar. Bir buzağının, bir kuzunun kulağına, damarlara dokunmadan nasıl takılması gerektiği konusunda çekimler yapacağım ve tanıtmaya çalışacağım. Aynı zamanda artık kimlikler çok önemli olduğu için kayış kimlikler de var. Yani boyna takılıp numara geçirilerek aynı zamanda bu da hiçbir şekilde düşmesini engelliyor. Burada yepyeni bir ürün var. Bunu da ben de ilk defa gördüm. Belki görenleriniz vardır eminim. Bunlar da özellikle kurbanlarda bölüşüm yapıldığı zaman, et bölüşmesi yapıldığı zaman işte teker teker etlere geçirilerek bu şekilde klip olarak takılıyor. Hem büyük baş için yapmışlar hem de burada gördüğünüz gibi küçük baş için yapmışlar. Tabii en önemli, benim yıllardır kullandığım en önemli ürünlerden bir tanesi de biliyorsunuz damgalama. Ve her zaman şunu tavsiye ediyorum. Şase boyası kullanın. Çünkü şase boyası en uzun kalan boya cinsi. Bunun da bir küçük boyu da var. Küçük başlar için aynı zamanda. Koyunlar için bu takılabiliyor. Kuzular için de daha küçük olanı var. Böyle kutuda geliyor gördüğünüz gibi. Komple set halinde geliyor. Fiyatlar oldukça uygun fiyatlar. Bunları öğrenebilirsiniz. Baltaş'ın telefon numarası ya da web sitesine girerek bütün bunları öğrenirsiniz. Bir de bundan sonra gittiğim çiftliklere artık götüreceğim hediyelerim var. Baltaş böyle kupalar yapmış. Çok güzel kupa reklamları da yapıyor. Reklam işleri de yapıyorlar. Sağ olsunlar bana da böyle bir kupa yapmışlar. Bundan sonra kahvemi bunun içinden içeceğim. Kahvemi içerken de Baltaş'ın çakmağıyla promu yakacağım biliyorsunuz. Ben sigara içmiyorum ama ara sıra pro içiyoruz.
O da herhalde diyorum Galatasaraylıktan geliyor. Evet, ben Baltaş'a teşekkür ediyorum. Çok güzel şeyler yapacağız. Galkotex'te çalışmalarımız devam edecek. Galkotex ve Baltaş'ta devam edecek. Umarım gelecekte başka sponsorlarımız da olacaktır. Çünkü bizim hedefimiz, benim hedefim daha doğrusu bir şekilde Türkiye'nin hiçbir yerinde basmadık yer bırakmak istemiyorum. Yani bütün ırklarımızı, bütün yerli ırklarımızı, ülkemize gelmiş bütün yabancı ırkları, bunlar büyükbaş olsun, küçükbaş olsun, hatta kanatlılar olsun, her konuda. Yani bugün işte biliyorsunuz, eğer YouTube kanalıma girerseniz midye çiftliğini bile çektim. Yani önemli değil. Ülkemizdeki çiftçilik adına yapılan her türlü üretimle ilgili çalışmalara elimden geleni yapacağım. Ve burada mesela çok ilginç bir şey var. Daha bugüne kadar hiç arı çekmedim ama bunlar da arı için yapılmış plakalar. Yani bunlar ya ağaçlara konuluyor, işte burada hayvanlar var ya da yani arılar var ya da bunlar bir şekilde arı kovanlarına takılabiliyor. Bunlar çok güzel şeyler. Gittiğimiz yerde bu çalışmaları yapacağız. Tabii ki birçok uluslararası firma var. Bunlara da saygımız var. Ama Baltaş küpeleri ve Baltaş ekipmanları Türkiye'de gelişen çok önemli yerli ürünlerimizden bir tanesi veya sanayilerimizden bir tanesi. Onun için bunları desteklemek lazım. Onlar bizi destekliyor. Biz de onları destekleyeceğiz. Sadece reklam değil, aynı zamanda bilimsel şekilde nasıl bunlar kullanılıyor, ne için kullanılıyor, ne işe yarar, bunları ben size en ince detayına kadar anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler, selamlar.